Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. El salla arkadaşlarına anneciğim. El salla. Aferin benim kızıma. Ela ile Deniz. Onlar şimdi bıcı bıcı oldular. İkisini de bıcı bıcı yaptık.
Bebek o bebek oldu.
Evet, bebek de bıcı bıcı yaptı.
Ben oldu.
Sen de oldun anneciğim. Aferin benim kızıma. Bütün oyuncaklarını koydular. Bıcı bıcı yaptılar. Ela'nın şimdi saçlarını tarayacağız. Sonra da oyuncaklarıyla oynayacaklar. Anneciğim tarağın nerede? Tarağın nerede bebeğim?
Ne gitti?
Arkanda. Arkanda görebiliyorum buradan. Arkanda saçların çok ıslak şu an. Arkanda anneciğim. Alayım mı onu? Aldım. Şimdi benim kızımın saçlarını tarayalım. Ela'nın saçlarını kesmiştik ama uzadı onun saçları.
Ebek, ebek, ebek ben, ebek dedi ebek.
Bu sefer uzasın, kesmeyeceğim. Tamam. Anneciğim dur, şimdi saçlarını tarayayım ben kızımın. Şöyle prenses yapalım. Şöyle benim kızımın saçlarını tarayalım. Çok güzel olacak. Tarayalım benim kızımın saçını. Şöyle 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 şöyle.
Kucak, kucak, kucak oldu, oldu.
Aferin benim kızıma.
Bak.
Oldu. <laughs> Çok şey yaşa anneciğim. Anneciğim. Gel kaydırağından kay. Bak bowlingin orada. Gel topu bowlingine at, düşür. Topunu getir bakayım orada. Topunu getir anneciğim, pembe topunu. Getir pembe topunu. Aferin benim kızıma. Hadi gel çık kaydırağın üstüne. Kaydırağın üstüne çık. Topunu da al, topunu da al, topunu da al.
Bebek, bebek, bebek.
Anneciğim topunu al. Dur ben sana topunu vereyim. Şurada. Al topunu. Hay.
Hemen.
Düştü anneciğim. Al topunu, hadi bowling'e vur. Bowling'e vur bakalım düşürebilecek misin? At bakalım. Hadi bakalım. Aman düşmedi. Hadi bir daha getir düşür. Hadi bir daha getir. Bir daha getir anneciğim. Getir bakayım topunu. Aferin kızıma. Hadi bir daha gel. Bir daha gel. Gel bu tarafa. Çık kaydırağın üstüne. Kaydırağın üstüne çık. Topu at bakalım vurabilecek misin? Benim akıllı kızım. Aferin sana. Ama <laughs> yine olmadı Ela. Bir daha deneyelim. Pes etmek yok. Hadi bakalım gel. Vur anneciğim, oradan vur. Oradan vur. At bakalım. Aa, <laughs> öyle yakından olmaz ki Ela. O kadar yakından olmaz ki. Hile yaptın sen ama. Peki tamam, öyle olsun. Deniz. Deniz. Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun sen? Sen oyuncaklarla mı oynuyorsun sen? Bıcı bıcı mı yaptın sen? He?
Burada bebekleri duruyor.
Manu, manu, manu.
Evet, benim kızım da oynuyor. İki kardeş uslu uslu oynuyorlar kendilerine.
Anne, baba, kikun.
Çok güzel tavuklar onlar.
Tutu.
<laughs> Evet, tavuk.
Aç açtı.
Banyolarını yaptı benim prenseslerim.
Bu, bu, bu.
Şimdi oynuyorlar kendilerine.
Bu, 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 bu.
Köpek o. Kemiği var onun.
Bu da.
Aslan. Aslan.
Bu.
Bunlar da bebeklerim burada.
Anne, anne, bu.
Bebekler burada.
Ah.
Arabalarım var orada anneciğim.
Bu da çocuk.
Evet. Denize muz ver yesin kızım. Denize muz ver yesin, burada muz. Burada. Bak burada. Görmedin mi? Bak burada, bu tarafta. Ver kardeşine muz yesin.
Hı?
Yedir kardeşine muzu. Armut da ver onu. Nem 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 yap. Hadi yesin bakalım. Muzu da ver. Muzu da ver. Muzu da ver. <laughs> Aferin kızıma. Alo mu yapacak? Alo dede yap. Alo. Alo yap. Alo dede yap.
Anne.
<laughs>
Sen tut. Hayır, sen tut.
Tamam, baba tutsun telefonunu.
Bu, bu da, bu da bu.
O armut. O armut. Deniz, ne yapıyorsun kızım sen?
Amut.
Deniz'in de Deniz'in de emeklemesine az kaldı.
Bebek, bebek.
Az kaldı, o da emekleyecek. Dönüyor artık etrafında. Emeklemesine çok az kaldı.
Anne, bak, bak.
dokuz aya doğru gelsin inşallah emekleyecek. Şu anda sekiz aylık. Deniz. Prenses, sen ne yapıyorsun kızım? Sen oyuncaklarla mı oynuyorsun? Ağzına koyma ama. Dişliğin nerede senin? Bak burada dişliğin. Al, al bunu tut. Al bunu ağzına koyabilirsin ama öbürlerini koyma, olur mu? Şöyle oyuncakların üst, şu oyuncakların üstüne getireyim göstereyim. Burada pembe bebek. Bahar abla. Ela buna Bahar abla diyor. Normalde adı Bahar ama Ela buna Bahar abla diyordu bebekliğinden beri bu bebeği var. Hep onunla uyurdu.
Kop.
Bu Turabi, bu Zeynep.
Onu, mama, nana,
Bu Pompo, Civciv, Maviş bebek, tavşancık burada. Başka orada köpüşü var Ela'nın. Atı var, aslan var, tavuklar, trenin vagonları, civciv, bir sürü oyuncaklar var burada arkadaşlar.
Abla,
Ela'nın bowlingi. Evet, o da senin oyun hamur masan. Kaydırağın.
tik,
Ela ile Deniz bunlarla oynayıp vakit geçiriyorlar. Evden çıkamadıkları için sıkılıyorlar.
tik, tik, tik.
Sıkılıyorlar çocuklar. Çocuklara yasak olduğu için virüs nedeniyle çıkamıyorlar dışarıya. Onlar da, onlar da hep oyuncaklarıyla vakit geçirmeye çalışıyorlar.
<laughs> Deniz. Ne yapıyorsun sen kızım? Aha, televizyonda da çizgi filmimiz de açık şöyle. Şu anda müzik çalıyor.
Ya.
Şu anda hangi müzik çalıyor Ela?
Anne, gidiyor. Bu da bu.
Akıllı Tavşan Momo var orada televizyonda.
Bu da bu bu.
Bak annem, dans et bakayım. Dans et. Ela dans etmeyi çok seviyor. Müzik çalınca hemencecik dans ediyor. Değil mi kızım?
Hmm.
Evet. Reklam girdi şu anda. Müzik bitti.
Gitti.
Şöyle.
Hı.
Topun da orada. Anneciğim hadi gel gel. Bak oyuncağını sür birazcık. Şurada senin oyuncağın var. Alayım şöyle, al bakayım.
Hı?
Biraz sür bakalım şunu. Göster bakalım. Ucunu tut bakayım. Tut ucunu. Tuttun mu? Hadi sür bakayım oyuncağını. O tarafa doğru sür. O tarafa doğru sür. Oradan oradan. Sür bakayım. Aferin benim kızıma. Ne güzel sürüyor benim prensesim. Aferin sana. Çok güzel sürüyor benim kızım oyuncağını. Onu dışarı çıkarken de sürüyor kendini ama çıkamadığı için şu anda. Dışarı çıkarken artık inşallah bu virüs biter. Dışarı çıkarlar. Orada çok güzel videolar çekeriz. Sizlerle de paylaşırız arkadaşlar. Bizi takipte kalın, olur mu? Ela, el salla videomuzu kapatalım anneciğim. Ela, arkadaşlarına el salla videomuzu kapatalım. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.